Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hep birlikte ıspanaklı börek tarifini izleyeceğiz. Sizden ricam, ıspanakları yıkarken sirkeli su kullanımına lütfen dikkat edelim. Suyu az tüketelim. Şimdi hazırladığım ıspanakları doğramaya geçiyorum. Ispanakları irice doğradıktan sonra tavamıza göz kararı sıvı yağını ekliyoruz. Daha önce doğradığım bir adet yemeklik soğanı tavaya alıyorum. Soğanı kavurma işlemi bittikten sonra tavaya ıspanakları alıyorum ve suyunu bırakana kadar güzelce kavuruyorum. Damak tadınıza göre bir tutam tuz, daha sonra bir tutam kadar pul biber ve yine göz kararı karabiberimizi ekliyoruz. Böreğimizin iç malzemesini hazırladıktan sonra altını kapatıp dinlenmeye bırakıyorum. Şimdi sıra geldi sosunu hazırlamaya. 1 su bardağı yoğurt, 2 adet yumurta, yarım çay bardağı su ve yarım çay bardağı sıvı yağını kabımıza ekliyoruz. Tüm malzemeleri güzelce çırpıyorum.
Şimdi borcamıma yufkaları sermeden önce bir pişirme kağıdı yerleştiriyorum. En alt sıraya bir adet yufkayı kenarlardan taşıyacak şekilde içerisine yerleştiriyorum. Hazırlamış olduğum karışımı içerisine döküp fırça yardımıyla her yerine ulaşacak şekilde dağıtacağım. İkinci yufkamı yerleştirdikten sonra böyle hafif büzüştürerek içerisine koymayı tercih ediyorum. Yeniden sosunu ekliyorum. Şimdi böreğin iç malzemelerini ekliyorum. İç malzemesinin az olduğunu düşünüyorsanız artırabilirsiniz. Ben içerisine süzme beyaz peynir de eklediğim için bu şekilde tercih ettim. Peynirleri ekledikten sonra üçüncü katımı seriyorum artık. Peynir seviyorsanız içerisine mutlaka eklemelisiniz. Çok lezzetli oluyor. İstediğiniz türden damak tadınıza uygun peyniri tercih edebilirsiniz.
Yufkanın dışarıda kalan kısımlarını da bu şekilde kapatıyorum. Üzerine sosu döktükten sonra yumurtanın sarısını sürüyorum. Ve son olarak üzerine çörek otu ve susam serpiştiriyorum. Ben dinlendirmeden kesmeye başladım ama kokusu harika.
Kokusu efsane, muhteşem.